Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte hayatımızı kolaylaştıran pek çok inovatif çözümü ve teknoloji dünyasındaki son trendleri keşfedeceğiz. Peki bu hafta bölümümüzde neler var? Hemen sizler için kısaca özetlemek istiyorum. Girişimcilere nasıl destekler veriliyor? Girişim hızlandırma programları girişimcilere neler katıyor? Teknoloji alanında yenilikçi projelere destek veren bir merkezin konuğu oluyoruz ve girişimcilik dünyasındaki son gelişmelere yakından bakıyoruz. Ayrıca Tekno Hayat takipçileri bilir. Her ay yeni bir bilgisayar sistemi topluyoruz. Bu ayda yine izleyicilerin çok seveceğini düşündüğümüz bir sistemi bir araya getireceğiz. Daha pek çok farklı konu başlığımız var ancak onun öncesinde geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Meta, UNDP Türkiye ve Koç Üniversitesi Karmalab Instagram'da önemli bir işbirliği için bir araya geldi. Bu kapsamda arttırılmış gerçeklik yani AR filtreleri tasarlandı. Kullanıcılar Instagram'daki Medeniyetlerin Hafızası Kapısı projesi kapsamındaki filtreleri kullanarak yakın zamanda meydana gelen depremden etkilenen bölgelerdeki kültürel simge yapılarını görebiliyor. Hatta içine gezebiliyor. Gaziantep Kalesi, Maraş Kapalı Çarşı ve Şuppiluliume heykeli gibi tarihi eserleri Instagram üzerinden inceleyebiliyorsunuz. Medeniyetlerin Hafızası Kapısı projesinin amacı ise depremden etkilenen bölgelerin daha fazla ziyaret edilmesi ve turizmi canlandırmayı teşvik etmesi. Bu filtreleri mutlaka siz de bir deneyin derim. Cihazları bağlamak, telefonları şarj etmek için kullandığımız USB Type-C donanım kitleri artık böcek ısırıklarına karşı çalışabiliyor. Hayal etmesi zor değil mi? Alman Kamedi şirketi sivrisinek ısırıklarını ısı kullanarak iyileştiren yeni bir USB Type-C donanım setini tanıttı. Isı üreten metal bir yüzeye sahip olan bu küçük cihaz telefonunuzun Type-C bağlantı noktasına bağlanıyor ve ısı yayarak sivrisinek ısırığını iyileştirebiliyor. Uygulama sayesinde telefonunuzdan ısıyı ve süreyi de ayarlayabiliyorsunuz. Harika bir icat. Apple'ın en yeni akıllı saat modelleri olan Apple Watch Series 9 ve Ultra 2 satıştan çekilme kararıyla karşı karşıya kaldı. Sebebi ise ne biliyor musunuz? Patent ihlali. Apple Watch modelleri malumunuz artık kandaki oksijen oranını üzerindeki sensörler sayesinde ölçebiliyor. Patent ihlali tartışması ise tam da bu noktada yaşanıyor. Tıbbi teknoloji firması Masimo patent ihlaline yönelik Uluslararası Ticaret Komisyonu'na başvuru yapmıştı. Ekim ayında ise patent ihlali olduğu hakim tarafından onaylanmıştı. ABD Başkanı Joe Biden tarafından kararın veto edilmesi söz konusu olsa da Apple bu ürünlerin satışını askıya alma kararı verdi. Gelecek hafta her iki akıllı saat modeli de ABD'de satıştan kaldırılacak. Enteresan bir gelişme. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak, merakla bekliyoruz.
Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Gelin isterseniz hep birlikte yeni nesil teknolojileri keşfetmeye devam edelim. Bu ay yine sizlerle birlikte bir bilgisayar sistemi, bir PC kasası toplamak için İtopya mağazasına geldik ve Ali beni karşılıyor. Merhaba Ali, nasılsın?
Efendim hoş geldiniz. İyiyim, seni sormalı.
Ben de çok iyiyim, çok sağ olasın. Ali, bu ayki görevimiz oldukça zor. Görevimiz ne biliyor musun? Hem yeni nesil olsun istedi izleyicilerimiz, hem de fiyat performans istedi.
Evet.
Yapabilir miyiz sence?
Kesinlikle yapabiliriz. Biz de zaten bu geri dönüşe yönelik bir sistem çoktan hazırlamaya başladık bile.
Öyle mi?
Dilersen direkt atölyemizden sistemi alabiliriz de.
Harika. O zaman atölyeye gidelim, sistemi alalım. Özellikleri nelermiş? Üzerinden bir konuşalım seninle.
Olur, buyur.
Buyurunuz. Ali, sistemimiz hazır. Toplandı. Atölyeden çıktı. Sıcak sıcak şimdi karşımıza geldi. Yeni nesil değil mi?
Aynen öyle.
Bir fiyat performans bilgisayarı.
Bir fiyat performans sistemi diyebiliriz kendisi için. Şu an zaten kullanıma da hazır bir şekilde duruyor. Parçalarından birazdan detaylı da bahsederiz ama öncesinde adeti yerine getirelim yine her zaman olduğu gibi.
Aynen. Tabii ki. Hemen getirelim. Şöyle bir power tuşuna, yani güç düğmesine basalım. Harika. Çok şık ve sade bir kasa.
Bu sefer biraz daha sade bir görünüm istedik.
Evet.
Kasamızda yine ön tarafında RGB ışıklandırması bulunuyor. O yine olmazsa olmazlarımızdan ama bu sefer biraz daha minimalde tutmaya karar verdik bunu.
Evet, evet.
Ve yeni nesil oyunları oynayabileceğiniz fiyat performans bir kasa yapmak için yola çıktık. Bizden de talep bu şekildeydi zaten.
Evet. Peki neler var içinde?
Direkt olarak anakartından anlatmaya başlayayım. Anakartımız Gigabyte'ın H610MK DDR4 bir anakartı. LGA 1701 soket tipi var. Burada işlemci olarak da Intel'in i3 13100F modelini kullanmayı tercih ettik. Fiyat performans kasalarda sıkça kullandığımız ve güvendiğimiz modellerden bir tanesi diyebilirim. RAM'lerimizde ise Goodram'in IRDMX 8x2 16 GB'lık RAM'lerini kullanmayı tercih ettik. Hem dual channel özelliğinden yararlanmış oluyoruz anakartımızın. Bu da bize daha yüksek FPS olarak geri dönüş sağlamış oluyor.
Tabii.
Hem de bunun dışında da 3200 MHz'lik bir RAM frekans hızımız bulunuyor. Bu da işlemlerimizi yapmak için bize yeterli hızı sağlayacak. Hemen burada depolama birimimiz SSD'den devam edeceğim. Gigabyte'ın 500 GB'lık M.2 SSD'sini kullanmayı tercih ettik.
O da çok güzel.
Burada M.2 kullanmayı özellikle tercih ediyoruz çünkü yüksek okuma yazma hızları sayesinde oyunlarımızdaki bekleme ekranlarında veya Windows'u genel kullanımımızda bile hızlı bir kullanım elde edebiliyoruz. Bu da bizim için önemli detaylardan bir tanesi.
Kesinlikle. Evet, o da M2 çok önemli bir şey. M2'yi mutlaka vurgulamak lazım.
Kesinlikle. Yani özellikle söyledik, güncel teknolojilerle fiyat performans bir kasa yapmak istiyoruz diye. Evet. O yüzden burada ben ekran kartıma değinmek istiyorum. Ekran kartımız Gigabyte'ın RTX 4060 Ti overclocklu modeli. Burada hem halihazırda fabrika çıkışında hız aşırtma yapılmış bir ekran kartı kullanıyoruz. Yani daha yüksek FPS değeri yine burada bizi karşılıyor olacak. Hem de 4000 serisi, yani en güncel seriden bir ekran kartı kullandığımız için de o güncel fiyat performansın hakkını vermiş oluyor burada da.
Evet.
Ekran kartımızda RTX ve DLSS gibi Nvidia teknolojileri bulunuyor. Bunlardan bahsetmekte yine fayda var.
Tabii.
RTX teknolojisi, artık sen de buna hakimsindir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yapay zeka ile gerçek hayattaki ışık ve ışın kırılmalarını birebir şekilde oyunlarımıza ve destekleyen uygulamalara yansıtıyor. Bu da şahane bir görüntü elde etmemizi sağlıyor.
Daha gerçekçi bir grafik performansından bahsedebiliriz.
Aynen öyle. Kesinlikle oyun deneyimini kesinlikle yukarıya çıkartan öğelerden bir tanesi. Bunun dışında bir de DLSS teknolojimiz var. Bu da yapay zeka ile pikseller oluşturarak görüntü kalitemizi bozmadan performansı yukarıya çıkartmamıza yarıyor. Burada dikkat edeceğimiz en önemli kısmı güncel oyunları DLSS teknolojisi sayesinde böyle giriş seviye bir sistemde bile rahatlıkla kullanabiliyor oluşumuz. O yüzden bu da bizim için önemli teknolojilerden bir tanesi. Bütün bu güzel sistemimizde görmüş olduğunuz Thermaltake'in S200 TG model kasasında toplamayı tercih ettik. Kasamız içerisinde 550 wattlık güç kaynağıyla birlikte geliyor. Bu da sistemi beslemek için bize yeterli enerjiyi sağlıyor. Kasamızda zaten görebileceğiniz üzere hala 4060 Ti gibi bir ekran kartı kullanmamıza rağmen hala serin ve geniş bir şekilde bizi karşılıyor.
Fanları oldukça büyük zaten.
Aynen öyle.
Peki Ali, bu bilgisayar kimler için sence?
Özellikle yeni bilgisayar alacaksanız ve giriş seviyeden başlayıp ileride yükseltmeyi de düşünüyorsanız bu modeli kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Hem oyunlarınızı oynamak için hem işlerinizi yapmak için, yani bunu okul içinde kullanabilirsiniz. Sadece oyun odaklı düşünmemek gerekiyor.
Evet.
Oyun içinde, iş içinde kullanabilirsiniz. Bu kesinlikle bu anlamda insanların ihtiyacını karşılayacağını düşündüğümüz kasalardan bir tanesi.
Ali, gerçekten bu ayki görevimiz de oldukça zorluydu. Çünkü hem fiyat performans istendi hem de yeni nesil istendi. İkisini bir araya getirmek oldukça güçtü ve biz de bunu bir şekilde yaptık, değil mi? Çok da güzel oldu.
Yine de iyi bir iş çıkardığımızı söyleyebilirim.
Kesinlikle. Tabii ki bunu bize izleyiciler söyledi. İzleyicilerimize hemen burada yine seslenelim. Diyelim ki önümüzdeki ay nasıl bir bilgisayar sistemi istiyorsanız, nasıl bir PC sistemi istiyorsanız lütfen bize yazın. İsterseniz e-mail ile yazın, isterseniz sosyal medya üzerinden yazın. Ben de hemen Ali ile paylaşayım. Ali de hemen bize hızlı bir şekilde böylesine kasaları, sistemleri toplasın.
Aynen öyle. Çünkü günün sonunda işimiz bu.
Tabii kesinlikle. Ali, çok teşekkürler, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim Ahmet.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Teknoloji dünyasının yeniden şekil verdiği alanlardan biri finans sektörü. Hızla değişen, banka şubelerini akıllı telefon uygulamalarına sığdıran finans sektöründeki ana oyuncular artık fintechler oldu. Yapılan araştırmalara göre global fintech alanındaki büyüklük 2023 yılında 200 milyar dolar aşmış durumda. Bu şirketlere yapılan yatırımsa yıl sonunda 100 milyar dolara yaklaşacak. Kısacası bu alana yapılan yatırımlar artarken inovatif ve kullanıcıların hayatını kolaylaştıran çözümlerin sayısı artacak. Özellikle bankacılık sektörü konusunda dünyada öncü bir ülke olan Türkiye'de fintechlerin başarısı dikkat çekiyor. Hem yenilikçi çözümler hem de yapılan yatırımlar konusunda önemli projelere imza atılıyor. Bahsettiğimiz bu yenilikçi çözümlerden biri de Hepsipay oldu. Tek tıkla ödeme ve farklı ödeme seçenekleriyle parakende alanında öne çıkıyor. Biz de bu yeni fintech hizmetini Hepsiburada Finansal Hizmetler CEO'su Erkin Aydın ile konuştuk. Erkin Bey merhaba.
Merhabalar.
Erkin Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Bugün iş ortaklarınızla bir araya geldiniz. Acaba Hepsipay parakende sektörüne ne gibi avantajlar sunuyor, neler sunuyor?
Grubumuzun vizyonu olan perakendenin dijitalleşmesi yolunda ödemelerin ve vadelendirme çözümlerinin dijitalleşmesini sunarak aslında perakende sektörüne destek olmak ve perakendecilerin büyümesine destek olabilmek istiyoruz. Bu amaçla da birkaç şey getiriyoruz. Birincisi, Hepsipay'in bugün 14 milyonu aşkın müşterisi var. Ve iş ortağımız perakendecilere bu müşterileri kendi platformlarında kullanabilme, onlara satış yapabilme fırsatı sunuyoruz. Bunu yaparken de tabii ki o müşterileri getirmek bir iş olmakla beraber onları sadık müşteriler haline getirmek daha da zor. Biz yine perakendecilere Hepsi Para programının içine dahil olmak ve kendi platformlarında yapılan alışverişlerden Hepsi Para kazanabilmek veya diğer iş ortaklarımızla yapılan alışverişlerinde kazanılan Hepsi Paraların o platformlarda harcanmasını sağlamak şeklinde sadık ve sık alışveriş yapan müşteriler haline getirmeye amaçlıyoruz. Bununla beraber ödeme çözümü olarak Hepsipay'in ödeme çözümlerini sunan perakendeciler direkt olarak tüm vadelendirme çözümlerini kendi müşterilerine sunabilir hale geliyorlar. Bu sayede de sadece kredi kartı limitleri veya sadece kredi kartlarının taksitlendirme fırsatları değil, daha geniş fırsatlarla da müşterilerine alışveriş yapma fırsatı sunuyorlar. Son konu da yine perakendede, online perakendede en önemli konulardan bir tanesi. Müşteri geldi, bir sürü paralar harcadınız, getirdiniz sitenize, ürününüzü beğendirdiniz, fiyatınızı beğendirdiniz. Ama eğer ki müşteri o alışverişi yapmak için ekstra bilgiler girmesi gerekiyorsa, zor süreçler yaşıyorsa o alışverişi satışa döndürmeniz kolay olmuyor. Ama Hepsipay müşterileri sizin sitenize geldiğinde direkt olarak sakladığı kredi kartları üzerinden o alışverişi yapabiliyorlar. Kişisel verilerini tekrar tekrar girmeleri gerekmiyor ve yine son derece yoğun çalışan e-ticaret süreçleri içinde geliştirdiğimiz süreçlerimiz sayesinde de son derece etkin bir şekilde o işlemleri satışa döndürebiliyoruz. Bu sayede de iş ortaklarımıza, perakendecilere daha yüksek satışa dönüş oranı sunabiliyoruz. Yaptıkları yatırımların daha yüksek bir şekilde satışa dönmesini, böylece onların da karlı bir şekilde büyüyebilmelerini hedefliyoruz.
Anladığım kadarıyla önemli bir kitleye de ulaştınız ve tabii ki önemli yenilikleri de kullanıcılara sunuyorsunuz. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Artık yıl sonuna yaklaştık. 2024 yılına da gireceğiz. Acaba yeni yıldaki hedefleriniz neler?
Hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki 2023 yılı bizim perakende'de sokağa çıkma yılımızdı diyelim. Bunu 2024'te gittikçe daha fazla perakendeciye yaymak istiyoruz. Gittikçe daha fazla müşterilerin her yerde kullanmasını hedefliyoruz. Birkaç rakamdan bahsetmek gerekirse bence en önemlisi müşterilere ve iş ortaklarımıza ciddi avantajlar sunuyoruz. Bu şekilde en az 5000 iş ortağına ulaşmayı hedefliyoruz 2024 yılında. Uzun vadede aslında Türkiye'nin en büyük fintech'i olmak istiyoruz. Ödemeler alanında en büyük banka dışı ödeme kuruluşu olmak istiyoruz. Ne açıdan? Müşterilerin üzerinden yaptığı ciro ve müşterinin üzerinden yaptığı vadelendirme işlemleri dediğimizde.
Evet, gerçekten Türkiye'deki finans teknolojileri üzerine olan şirketler de dünya çapında bir başarıya ulaşıyor. Sizin de yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler. Önemli bilgiler paylaştınız bizlerle.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hem tüketici hem de parakendeci için en önemli konu başlıklarından biri ödeme ve vadelendirme çözümleri. Özellikle e-ticaret için. Bu konuyu Hepsipay Genel Müdürü Ozan Bayülgen ile konuştuk. Ozan Bey merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Gayet iyiyim, çok teşekkür ederim. Ben şunu merak ediyorum. Vadelendirme ve ödeme seçenekleri sunuyorsunuz kullanıcılara. Acaba e-ticaret sektörü açısından bunun ne gibi bir önemi var?
Çok güzel soru. 2024 özellikle e-ticaret için Türkiye'de büyük bir büyüme fırsatı. Pazarda talebin daralacağı ile ilgili uzun zamandan beri konuşuluyor. Fakat aslında talep daralmasının sebepleri belki de tüketicileri, hatta belki de ötesinde elektronik ticaret platformlarında alışverişe yönlendireceğini düşünüyoruz. Ve bu aynı zamanda perakende oyuncuları için de çok önemli bir fırsat. Perakende oyuncuları elektronik ticarette büyümek istiyorlar. Daha çok ve daha yeni müşteriler, yeni kullanıcılar ve o yeni kullanıcıların tekrar tekrar gelebilmesi için sadakat çözümleri aynı zamanda. Ödeme aşamasında ödeme hizmetini çok daha hızlı ve kolay, hatta hissettirmeden sağlayabilmek için saklı kart çözümleri, yani siz o platformda kartını sakladıysanız veya o hizmet sunuluyorsa, saklı kartınız önünüze geliyorsa çok büyük bir kolaylık ve sürekli belki o kartla birlikte o cüzdanda tuttuğunuz bir bakiyenin sizinle birlikte her yere gitmesi büyük bir kolaylık.
Kesinlikle.
Hepsipay aslında perakendecilerin bu beklentisini ve bütün perakendecilerin bu beklentisini karşılayabilmek üzere ortaya çıktı. İşte şimdi 2024'te bu neden önemli? Tam da o büyüme zamanında, tam o kırılma noktasında Hepsipay bu 14 milyon müşteri ve onların saklı kartları ve bakiyeleri ve aynı zamanda ödül para puanlarıyla ve daha da önemlisi alım güçlerini pekiştirmek için kredilendirme çözümleriyle bu perakendecilerin yanında ve onların bugün de aynı zamanda 2024 beklentilerini konuştuğumuz onların 2024 hedeflerini daha hızlı ve daha emin adımlarla ulaşmalarını sağlamak için var.
Evet.
Buna çok güveniyoruz. İlk zaten canlıya çıktığımız platformlarda bu sonuçları görüyoruz da. Bu bizi çok cesaretlendiriyor. O yüzden ben iyi bir sene olacağını düşünüyorum.
Peki e-ticaret şirketleri yeni nesil ödeme altyapıları konusuna nasıl yaklaşıyor?
Öncelikle Defacto olarak global marka olma yolculuğundayız. 100 ülkeye ulaştık 15.000 kişilik bir aile olarak. Eylül ayında başladığımız işbirliklerinden çok memnunuz. Üç açıdan çok memnunuz. Bir tanesi hız ve güvenilirlik. Yani müşterilerimizin ödeme sistemi olarak daha deneyimini artırıcı, sürtünmesiz deneyim yaşayacak, o deneyimi optimize edecek fırsat sağlamış oluyoruz. Ama ikincisi, daha önemlisi, Hepsipay aslında sadece bir ödeme sistemi değil, aynı zamanda bir değer önermesi sunuyor. Burada müşterimizin o deneyimini zenginleştirmek, kişiselleştirmek için de iş birlikteliğinden, desteğinden faydalanıyoruz.
E-ticaret platformu bizim için çok değerli ve son yıllarda birçok şirkette olduğu gibi bizde de ciro payını yaklaşık 3'te 1'lere çıkardı. E-ticaret platformunda da işlerimizi geliştirirken orada sağlanacak kredi imkanları, müşterilere ürünleri daha finansmanı kolay şekilde ulaştırmak çok değerliydi. Malumunuz biz evlilik döneminde çeyiz alışverişinde %95 oranında insanların mutlaka ürünlerine baktığı bir markayız, deneyimlediği bir markayız. O dönemde de yüksek bütçe gerektiği için alışverişlerde krediyle alışveriş çok değerli. Hepsipay de bu imkanı bize hem en uygun maliyetle hem de hızlı şekilde insanların cüzdanlarını doldurarak sağlıyor. Biz bu işbirliğine başladıktan sonra özellikle taksitli alışverişlerle beraber ciromuzu daha da yukarıya çektik ve çeyizin e-ticaretteki ciro payı da hedeflediğimiz yerlere doğru yaklaşmaya başladı. Çok memnunuz.
Keşfettikleri teknolojiler ve buldukları yeni iş fikirleriyle her yıl yüzlerce yeni girişim ortaya çıkıyor. Bunlardan bazıları başarılı olup dünyaya açılırken bazıları ise sadece bir hayalde kalıyor. Başarılı olan girişimleri diğerlerinden ayıran en büyük farksa doğru yatırımı almaları ve doğru yönlendirilmeleri. İşte bu noktada girişimlerin yatırım ve fon almaları için girişimcilik merkezleri devreye giriyor. Girişimcilik merkezleri girişimlere doğru yatırım ve fon imkanı sunarak onların başarılı olma şanslarını arttırmaya da yardımcı oluyor. Biz de bu hafta hem girişim ekosistemine yakından bakmak hem de girişimcilik merkezlerinin iş modellerine sağladığı katkıyı yerinde görmek için Türk Telekom'un kurumsal girişim sermayesi şirketi Türk Telekom Ventures'ın girişimcilik merkezine konuk olduk ve Türk Telekom CEO'su Ümit Önal ile bir araya geldik. Merhaba Ümit Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz girişimcilik merkezimize.
Ümit Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Bildiğim kadarıyla Türkiye'deki ilk girişim hızlandırma programlarından birini hayata geçirdiniz. Bu kapsamda bize Türk Telekom'un girişimcilik vizyonundan bahseder misiniz?
Kurulduğumuz günden bu yana yenilikçi teknolojilerle tasarlanan pek çok projenin mimarıyız. Atatürk Kültür Merkezi'nde kurduğumuz ve şu anda da içinde bulunduğumuz girişimcilik merkezi de bu önemli çalışmalardan birini temsil ediyor. Bu merkezde kültür sanattan sonra girişimciliğin de kalbi artık Atatürk Kültür Merkezi'nde atıyor. Girişim hızlandırma programımız pilotu hayata geçirdiğimiz 2013 yılında Türkiye'de girişimcilik Henüz başlangıç adımlarını atıyordu. Pilotla bugüne kadar 111 girişime toplamda yaklaşık 32 milyon Türk lirası nakit desteği sağladık. Bunlardan 52'si yurt içi ve yurt dışından yatırım alarak hem proje ve fikirlerini geliştirme hem de işbirliği fırsatlarına daha hızlı ve kolay erişme imkanı yakaladı. Pilot mezunları dünyanın neredeyse her yerinde faaliyet gösteriyor. Aldıkları toplam yatırım tutarı 30 milyon dolara ulaştı.
Peki Ümit Bey, Türk Telekom Ventures'ta girişim sermayesi yatırım fonunu kurdunuz. Bu fonla girişimcilere nasıl destek vermeyi planlıyorsunuz?
Girişimlere doğru büyümenin kapılarını açmayı ve Türkiye'den önemli girişimleri küresel arenaya taşımayı hedefledik. 2022 yılına geldiğimizde bu özverili çalışmalarımızı artırmak ve yatırım alanında sunduğumuz ayrıcalıkları daha da genişletmek adına bir fon kurmaya karar verdik. Bu fon esnek yatırım modelleriyle daha çok girişime yatırım yapılmasını mümkün kılıyor. Nitekim TT Ventures Girişim Sermayesi Yatırım Fonu üzerinden de 3 tane devam yatırımı yapıldı. Bugüne kadar 16 farklı girişime yatırım yaparak yenilikçi ürünlere sahip girişimleri destekledik. Örneğin kısa süre önce Deutsche Telekom'un da ana yatırımcıları arasında olduğu Digital Transformation Capital Partners fonuna yatırım yaptık. Küresel girişimcilik perspektifi kapsamında Stanford Üniversitesi ile de bir işbirliğimiz var. Bu stratejik işbirlikleri kuşkusuz Türkiye'nin küresel inovasyon haritasına önemli bir katkı sağlayacak.
Ümit Bey, Türk Telekom Ventures'ın acaba hayatımıza dokunan bir girişimi oldu mu?
Hali hazırda yatırım yaptığımız 16 girişimin 11'i pilot mezunlarımızdan oldu. Her biri kısa sürede kendi alanlarında büyük başarılara imza attı bu projelerin. TT Ventures yatırımlarımızdan Virasoft, kanserin tanı ve tedavi süreçlerini hızlandıran yapay zeka destekli çözümler sunuyor. Hala dünyanın her yerinden yatırım almaya devam ediyor. Bir diğer girişimimiz Mental Up, bugün dünya çapında tanınan bir eğitim platformu. 120'den fazla ülkede 15 milyon kullanıcıya sahip. Görsel veri toplama ve işlemeye yönelik sentetik veri anonimleştirme teknolojisi çözümü sunan Syntonym, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve İngiltere pazarında büyümeyi hedefliyor. Tasarım alanında dijital çözümler sunan MIT AI, bu alanda şirketlerin dijitalleşmesine farklı bir boyut kazandırıyor. Yine başka bir girişimimiz Speedy, dünyanın ilk uçtan uca otonom online market sistemi olarak tanınıyor. AI Vision Tech, yapay zeka teknolojisi kullanarak sporcu sakatlıklarını erken tespit eden AI for Sports yazılımının mimarı olan girişimimiz. Görüldüğü gibi tüm girişimlerimiz yarının teknolojilerini kullanarak herkesin hayatına farklı açıdan dokunan çözümler sunuyor.
Ümit Bey, şu anda içinde bulunduğumuz Atatürk Kültür Merkezi'ndeki girişimcilik merkezinden mutlaka bahsetmek isterim. Girişimciler burada neler yapıyor?
Bugüne kadar Atatürk Kültür Merkezi'nde Kültür sanata aktardığımız teknoloji birikimimizi bugün aynı zamanda girişimcilerimizi desteklemek için seferber ediyoruz. Burada girişimlere paylaşımlı ofis, toplantı odası, ürünlerini tanıtabilecekleri bir demo alanı ve ücretsiz fiber internet imkanı da sağlıyoruz. Merkezde ayrıca günümüzün en popüler ve ideal öğrenme araçlarından biri olan bir podcast stüdyosu da bulunuyor. Burada girişimcilere ilham veren buluşmalar düzenleyerek keyifli sohbetler gerçekleştiriyoruz. Bu merkezimizin girişimleri global arenaya taşıyacak birçok fikre ilham olacağına tüm kalbimizle inanıyoruz.
Ümit Bey, son bir sorum daha var. Girişimcilik demek üretmek demek. Dijital dünyada üretmek demek de önemli bir internet altyapısına sahip olmak demek. Son olarak fiber ve 5G altyapısı konusunda gelinen son noktayı size sormak istiyorum.
Fiberin ülkemizdeki kapsama oranını %94'e çıkarttık. 2023 Eylül itibariyle fiber ağ uzunluğumuz 427 bin kilometreye ulaştı. 5G demek fiber demek. Biz de 5G için gerekli olan teknolojide dışa bağımlılığı azaltacak her tür çalışmayı milli görev olarak görüyoruz. 5G alanında geliştirdiğimiz ürün ve teknolojilerle bu yeni dünyaya uyum sağlayacak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ülkemizi kendi teknolojisini üreten ve yüksek teknoloji ihraç eden bir ülke konumuna getirmek için var gücümüzle çalışmayı sürdüreceğiz.
Ümit Bey, çok teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk oldunuz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Bilim kurgu filmlerinden ya da çizgi filmlerden tanıdık olduğumuz hava taksileri yakında yeni gerçeğimiz olabilir mi? Çin bu hayalin peşinde şimdiden epey yol aldı. Gelin hava taksi projesine yakından bakalım.
İnsanların günlük yaşamda havada taksiye binme hayali öngörülebilir gelecekte gerçeğe dönüşebilir. Çin, Büyük Körfez bölgesinde alçak irtifada uçuş ekonomisini geliştirmek için helikopterin kalkış ve iniş noktalarını kapsamlı bir şekilde düzenliyor. Merkezinde Guangdong eyaletinin Shenzhen kenti olan Büyük Körfez bölgesinde şehirler arası uçuş, sınır ötesi uçuş ve özelleştirilmiş iş uçuşu gibi çeşitli uygulama ihtiyaçlarını karşılayabilecek 100'den fazla helikopter kalkış ve iniş noktası kuruldu. Havada taksi, seyahat süresini büyük ölçüde kısaltmayı hedefliyor. Örneğin, yolcuların helikopterle Yantian bölgesindeki kalkış ve iniş noktasından yaklaşık 30 kilometre uzaklığa gitmesi yalnızca 10 dakika sürüyor. Bu yolculuk, trafiğin yoğun olduğu saatlerde arabayla 1,5 saat sürüyor. Ulaşımı hızlı hale getirmesine rağmen havada taksiye binmek hala pahalı. Sektör çalışanları havada taksilerin dikey kalkış ve iniş yapan dronlarının daha da yaygınlaşması ve geniş ölçekli işletilmesiyle havada taksiye binmenin maliyetinin büyük ölçüde azalacağını düşünüyor.
深圳在全行业率先提出，
Gelecekte insanların tek tıklamayla hava yolculuğu rezervasyonu yapabilmeleri için bir çevrim içi operasyon platformu oluşturacağız.
未来将打造线上让人们 可以实现一键式预约
2025'te bir online operasyon platformunun kurulması bekleniyor.
35年以后，将有大 批电动直 载客飞机 能够商业化直升机综合运营。
Çok sayıda elektrikli dikey yolcu uçağı ticari olarak çalışabilecek ve helikopterlerle entegre operasyon gerçekleştirebilecek. 2035'ten sonra helikopterlerin yaklaşık %80'inin yerini elektrikli dikey kalkış ve iniş uçakları alacak.
预计 35年以后， 80% 左右的飞机将被 电动飞飞行器所迭代。
Çin havada ulaştırma çalışmalarına devam ederken diğer yandan da açık denizlerde faaliyetleri sürüyor. Çin'in kendi imkanlarıyla tasarlayıp ürettiği rüya anlamına gelen Mengjiang isimli ilk okyanus sondaj gemisi pazartesi günü Guangzhou kentinin Nansha bölgesinde ilk test seyrine başladı. 33 bin ton ağırlığındaki Mengjiang sondaj gemisi 15 bin mil menzile ve 120 günlük otonom lojistik kabiliyetine sahip. Sondaj gemisi ayrıca okyanusta 11 bin metre derinliğe kadar sondaj yapabiliyor. Mengjiang sondaj gemisinin derin denizdeki yanıcı buz arama ve madencilik çalışmalarına önemli katkılar sağlaması bekleniyor.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.